Hepinize merhabalar. Hepiniz tekrardan Lezzetli adlı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Lezzetli adlı kanalımda Cheetos'un çıtırcık olan cipsinin testini yapacağız. Tadına bakacağız. Ürünü inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu ürün bizim buradaki bakkalda 1 liraya satılıyor. Yani 1 liraya cips mi olur demeyin. Cheetos'un bu cipsi gerçekten 1 lira. Yani Cheetos'un orijinal ürünü mü yoksa yan sanayi çakma bir şey mi? Ben de bilmiyorum ama dışarıda görselden ve şu ambalajından orijinalmiş gibi de duruyor. Normal şartlarda şu an piyasadaki en uygun cipsler 4 liradan 4,5 liradan başlıyor. Yani Doritos'un en ufak cipsinin tanesinin 3 lira olduğunu düşünürsek ve normal bir şu boyuttaki bir Doritos'un ya da Lay's'ın ya da Ruffles'ın 5,5 lira olduğunu düşünürsek bu gerçekten bedava denenebilecek bir cips. Ürünün arkadaşlar şu ambalaj olarak görmüş olduğunuz bir Cheetos'un klasik ambalajı var. Yine Cheetos'un aslanı burada yer alıyor. Ürün de bu şekilde biraz patlamış mısırı andıran bir görüntüsü var dışarıdan baktığımızda. <laughs> Baharat aromalı mısır çerezi diyor. Yani mısırdan üretilmiş. Yani dediğim gibi patlayan mısır misali. Cheetos çıtırcık tüm ürünlerimiz TGK Besleme ve Sağlık Beyanları Yönetmeliğinde belirtilen trans yağı içermez beyan şartını karşılamaktadır diyor. Yani trans yağı içer. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Tam olarak bilmiyorum ama trans yağı olarak belli bir miktarın altındaki trans yağını trans yağı olarak görmüyorlar. Yani yok sayıyorlar diyebilirim. Kanunda böyle bir yer var. Okumuştum. Bu ürün Frito-Lay'ın ürünüymüş. Ben şunu görünce acaba Lay's tarafından mı üretilmiş diye böyle bir şey yaptım. Gıda işletmecisi olarak şu an çok parlıyor, okunmuyor. Şöyle yukarıdan kendim yakınlaştırayım. Frito-Lay Gıda Sanayi tarafından üretilmiş. Levent 4 Levent İstanbul'da herhalde anladığım kadarıyla genel merkezleri var. Fritolay.com olarak da adresi yer almakta. Şurada da besin ögeleri yer alıyor. Şu görmüş olduğunuz yerde besin ögeleri var. 100 gram için geçerliymiş. Bu ürün ise kaç gram? Gramaj yazmıyor mu? Allah Allah, gramajı yok. Gramajsız ürün mü olur? Bir paket 25 gram için şurada enerji, yağ, doymuş yağ, şeker, tuz olarak yer almakta. Ha, yazıyor burada 19 gram, yani 20 gram bile değil içerisindeki bulunan ürün 1 lira. 20 gramı 1 liraysa 2 kilosu 10 lira, yarım kilosu 5 lira. Yani kilo olarak satın almak isterseniz bunu olmuyor ki abi o zaman. 19 gram. 200 gramı 20 lira. 2000 gramı 200 lira. Oo, çok oluyor lan o zaman. Herhalde ben de matematik diyor, anlaşıldı. Matematikten de sınıfta kaldık diyebilirim o zaman.
Yani evet arkadaşlar doğrudur. Kilograma vurmuş olduğunuzda bu ürünün kilogram fiyatı 200 T, pardon, kilogram fiyatı 100 TL. Bu ürünün kilosu aynen 100 liraya geliyor. Çok da pahalıya geliyormuş ya. İçindekiler mısır irmiği, kanola yağı, baharat çeşnisi, buğday unu, gluten içerir diyor. Yani yoktur ama gluten varmış içerisinde. Tuz, şeker, aroma falan fişman yazıyor burada. Yer fıstığı, soya ve gluten içeren yağlar içerebilir. Fırınlanmıştır, kızartılmamıştır diyor. Fırınlanmış yalnız kızartılmamıştır demekte. Üretimde %100 mısır irmiği kullanılmıştır diyor. Tamamıyla mısırdan üretilmiş bir cips. Yani şöyle söyleyeyim. Yani 150-200 gramlık, 300 gramlık bir patates cipsinin 5,5-6 lira olduğunu düşünürsek, yani bir patates zaten tek başına atsan, yani tartsan teraziye korsan 300-400 gram geliyor. 3-4 tane patates 1 kilo geliyor. 1 kilo patates şu an 1 lira 25 kuruş ama düdük kadar bir patates cipsi nasıl 5,5 lira oluyor onu da anlayabilmiş değilim işin açıkçası. Ürünümüzü açalım arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım lafı. Şöyle ürünü açtığımızda içerisinde arkadaşlar şu kadar bir cips var. Şöyle açalım, gösterelim. İçerisindeki olan patates cipsi bu şekilde. Yani patlayan mısırmış edası verilmiş. Böyle hani sosisleri alırsınız da ortadan ikiye bölersiniz, sonra atarsınız da kızarırken bir ayrılır ya sağa sola. Aynı o şekilde. Şöyle içerisinden alalım. Şu yani görsel olarak şu şekilde. Yani patlamış mısıra şekil verilmiş gibi duruyor. Ya da patlamış mısırı nasıl yapıyorlar, bu şekilde ona nasıl veriyorlar bilmiyorum. Yani böyle bir cips. Lezzetine bakalım arkadaşlar. Tadına bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Yani çıtır çıtır da bir cips açtığını açıkçası. Şöyle yapayım hatta. Şuradan yırtabiliyor muyuz? Şöyle içini de açalım. İçerisindeki olan cips bu arkadaşlar. Şu kadar cips var içerisinde. Ve bunun fiyatı 1 lira. Şöyle baharatları zaten üzerinde görebiliyorsunuz. Böyle baharatlanmış bir şekilde. Şöyle gösterebilirim size. 1 liralık bir cips. Yani 1 liralık cipsten çok da bir şey beklemek lazım. 3-4 liralık cipslerin yanında ama yenir mi yenir, gayet de güzel, hoş yani, lezzeti de güzel. 1 liraya cips bulmuşsun abi. Yani insan ağzına atmadan hemen gidiyor. Böyle şeyleri vardı bunlar. Şöyle yuvarlak yuvarlak popsları vardı. Popcorn muydu neydi o? Yuvarlak yuvarlak. Belki şu anki yeni arkadaşlar bilir mi bilmiyorum ama genç arkadaşlarımız. Yalnız yaşı 25-30'un üzerinde olan herkes umarım hatırlar diye düşünüyorum. Böyle bakkallarda satılır böyle büyük torbalar içerisinde yuvarlak yuvarlak. Aynı onun gibi zaten bu üründe sadece yuvarlak değil. Bu şekilde uzun uzun solucan gibi. Ve 1 liralık bir de fiyatı var. O da uygundu zaten. Bu da aynı şekilde uygun.
Lezzeti de çok güzel. Yani yediriyor yani kendinde. Kıyır kıyır. Hı. Yani yallah gitti. Çerezza'nın bir cipsi var. Yine buna benziyor. Ama yuvarlak yuvarlak o bahsetmiş olduğum cipslerden. Onun da bunun gibi bir paketi 5,5 liraydı. Ben bunu alırken. Çok pahalı. Gerçekten cipsler de çok pahalı. Yani çocukların yediği yerden çocukluğumuzda yediğimiz bir cipsimiz vardı. Zevkimiz. O da şu an 5,5 liradan başlıyor. Arkadaşlar Cheetos'un 1 liralık cipsi çok güzel. Ben çok sevdim bunu. 1 liraya, 1,5 liraya da Cheetos'un bu küçük küçük üçlü cipsleri var. 3 çeşit. Fıstıklı var, biftekli var. Bir de biberlisi mi ne vardı herhalde? Pardon, peynirlisi vardı. Fıstıklı, peynirli ve bifteklisi vardı. Biftek aromalı. Umarım ondan bulursam onun da yine aynı şekilde burada lezzetini bakmış oluruz. Lezzetli mi değil mi? Onu kontrol etmiş oluruz. Bu cips kendini yediriyor arkadaşlar. 1 liralık cipsten bir şey olmaz. Yani misafirliğe falan gittiğinizde baktığınız cebinizde 1 lira var. Bir tane bundan alın gidin. Bu kadar basit. Yani 1 liraya kurtarmış olun misafirliğe. Gayet güzel, hoş. Ben yiyorum. Lezzetli adlı kanalımızın 1 liralık Cheetos cipsinin de videosunun sonuna geldik. Cips gayet güzel, gayet hoş. Yenilebilir bir cips mi? Yenilebilir. Yani dediğim gibi misafirliğe giderken cebinizdeki 1 lirayla bu cipsten almanız misafirliğe eliniz boş gitmemenize sebebiyet vermiş olabilir. Ki verir. Kimse misafirliğe eli boş gitmek istemez. Yani çok da fazla bir şey söylemek istemiyorum. Çok da fazla bu videoyu uzatmak istemiyorum. Sizin de çekmiş olduğumuz videolar hakkında düşünceleriniz, yorumlarınız varsa bize yorumlar kısmına yazarak bize yönlendirebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Sizin yapmış olduğunuz her yorum bizim gelecekteki çekecek olacağımız videolara, yorumlarımıza yön veriyor. Bunu kesinlikle unutmayın. Hepiniz seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.